Ben Ekrem Bey'le ve Sayın Fatih Altaylı'yla görüştüm. Devam eden soruşturmalarla alakalı olarak da bilgi aldım. Her ikisinin de sağlığının ve moralinin yerinde olduğunu ifade etmekten mutluyum. Özellikle Sayın Ekrem İmamoğlu işte süreçle alakalı bir takım kaygılarını ifade etti ve kamuoyunun da zaten malumu soruşturmanın bir siyasi soruşturma olduğunu ama başka yerlere evrilmeye çalışıldığını ifade ettiler. Biz o gelişmeleri de yakinen takip ediyoruz. Fatih Altaylı da son derece moralli, ne için tutuklu olduğunu biliyor. 2,5 dakikalık bir ses kaydından ya da görüntüden ötürü hala iddianamesinin tanzim edilmemiş olmasından kaynaklı olarak da bir takım huzursuzlukları var. Ama son derece iyi gördüm, son derece huzurlu gördüm. Dediğim gibi neden burada olduğunu biliyor. Hangi mücadeleyi vermesi gerektiğini de çok iyi biliyor. O sebeple onun da sevenlerine selamlarını iletmiş olayım. Bu vazifeyi de böylece devrütte etmiş olayım istedim. Bugün